Seni defalarca uyardım ben oğlum. O kızla evlenme dedim. Ama sen aşk gözünü kör ettiği için beni hiç dinlemedin. Akıl alır gibi değil. Kız tarafı damadın evinde ağzını açmadan önce bir kere düşünür. Ama o iki etme anneni azarlayacak kadar ileri gidebiliyor. Ve bütün bunlara sebep olan senin karın Faik, tamam mı? O ikisini buraya bilerek beni küçük düşürmek için onurumu ayaklar altına aldı.
Çağırdı.
Niçin bir şey demiyorsun, bana inanmıyor musun yoksa? Öyleyse İrem sana söylesin. O da buradaydı, her şeyi gördü zaten.
Telefonda ailesine neler söylediğine şahit oldu. Nasıl gözyaşları içinde bire bin katıp anlattığını duydu.
Faik, bana inanmak zorundasın. Annemin söyledikleri doğru değil. Hanya buraya sadece...
Yeter artık hanım. Kardeşinin tarafını tutmayı bırak. Senin yüzünden annemden dünya kadar azar işittim. Senin ailende görgü falan yok mu? Damadın ailesine nasıl hürmet edilir bilmiyorlar. Hanya annemle nasıl böyle konuşur? En azından yaşına hürmet etmesi gerekirdi.
Ve senden bunu beklemezdim. Sorunlarımızı onlara anlatmanı, bizi şikayet etmeni.
Neden bana inanmıyorsun Faik, lütfen?
Neden inanayım?
Ben böyle bir şey yapmadım. Faik lütfen.
Anne, bu yaptığın doğru değil.
Sen bu işe karışma İrem.
Karışırım. Bir adaletsizlik varsa buna sessiz kalamam.
Bu adaletsizlik değil ki. Geline böyle davranmak zorundasındır, yoksa oğlunu elinden alır canım.
Sen ne dersen de. Eğer abim bunu öğrenirse o zaman zaten onu kaybedeceksin.
Sen mi söylersin?
Evet, söylerim. Bilmeden seni bugüne kadar destekledim. Ama yeter. Buraya kadar.
Eğer bir daha Anum'a yanlış bir şey yaparsan bu hiç iyi olmaz.
Anneni mi tehdit ediyorsun?
Tehdit değil, uyarı. Anum'a bir şey daha yapacak olursan her şeyi abime anlatırım.
Bekle. Canın ne istiyorsa onu yap. Faik benim oğlum. Bir gün sana inanacak olursa eğer, bunu ilk bana haber ver, tamam mı? Adına mutlu olurum.
Nedir bu?
Boşanma belgeleri. Bak oğlum, ben çektiğin acıya daha fazla seyirci kalamam. Belgeleri imzala, bu iş bir an önce bitsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.